TV8 ekranlarına Gençlik Rüzgarı'na hoş geldiniz. Bu hafta Gençlik Rüzgarı Elif Büyükyıldırım için esiyor. Elif 54 yaşında, bir kızı var. Uzun yıllar çalışmış, sonrasında emeklilik hayatı gelmiş. Emeklilik hayatı gelince bazıları böyle hayat bitmiş gibi bakıyor ama hayat Elif için yeniden başladı. Bakalım Gençlik Rüzgarı Elif için nasıl esiyor?
Bu hafta Gençlik Rüzgarı'nda size Elif Büyükyıldırım'ın hikayesini anlatacağız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba. Buyurun lütfen. Evet Elif Hanım, Gençlik Rüzgarı programımıza başvurdunuz. Neden böyle bir başvuru yapmak istediniz?
Çok yoğun bir iş temposu içindeyim ve kendimi gerçekten artık çok yorgun ve böyle yüzüme aynaya baktığımda kötü hissediyorum. Sizleri de seyredince bir heyecanlandım ve başvurdum.
Evet Hasan Hocam, ne dersiniz?
Evet, bir gülümseyebilir misiniz? Dişlerinize bakalım. Aslında diş dizisinde çok bir sıkıntı yok. Diş sıkmaya bağlı olarak dişlerin boylarında bir kısalma olmuş. Tabii sizin dudakla alakalı yapacak olduğunuz işlemleri de göz önünde bulundurarak dişlerin boyunu bir tık daha uzun olarak dizayn edeceğiz. Daha genç, daha dinamik bir ifade kazanacak Elif Hanım.
Aslında burada hocam çok önemli bir konuya değinmiş oldunuz. Hani diş sıkmaktan kaynaklı dişin boyu kısalabilir.
Evet, kesinlikle.
Yani o zaman da masseter kasın o sert olmasının ve onun önüne geçme önemini de vurgulamış oluyorsun.
Kesinlikle.
Burada bir şey daha öğrenmiş olduk. Peki Toygar Hocam, şimdi biz de medikal estetik olarak ben de fotoğrafları değerlendirdiğini gördüm ama sizinle birlikte de iyi bir çalışmamız gerekiyor. Ben biraz göz altlarına problem görüyorum ama ne dersiniz? Bir bakalım.
Evet, genel olarak baktığım zaman yaş almanın en önemli bulguları gerçekten yok. Güzel bir yaş alma ama evet göz çevresinde ufak tefek dokunuşlar yapabileceğimiz sorunlar gözlemliyorum. Ufak bir faydanız olacak.
Teşekkür ederim.
Peki Ahu Hanım,
Evet.
sizin için ideal mi? Genellikle bölgesel zayıflamalar dediğimiz daha kilolu işler düşünülür.
Evet ama bölgesel olarak da problemlerimiz var.
Ama Elif Hanım için ne diyorsunuz?
Fotoğraflarda gördük. Özellikle menopoz sonrası simit bölgesinde, göbek bölgesinde yağlanma, sütten altında yine yağlanma, kaslarda zayıflama, kol kaslarında zayıflama. Buralara dokunacağız. Ve aslında kilo vermeden, çok fazla kilo vermeden daha bir fit görünüme sahip olacağız. Daha kaslı, daha bölgesel problemlerden kurtulmuş bir şekilde. Yazın daha güzel Bir durum olacak. Aynı zamanda resimde gördüğüm kaşlarda bir koyuluk var. Çok önceden yapılmış bir kaş kontürü var. Kaş kontürünün de rengini açarak o sert ifadeyi biraz daha yumuşatacağız. Böyle bir uygulama da yapacağız. Daha güzel olması için elimizden geleni yapacağız.
O zaman Elif Hanım hepimiz için uygun. Hep birlikte güzel bir çalışma
Evet, uygundur.
Uygun.
yapacağız.
Uygun görünüyor.
Peki Elif Hanım, bir değişim serüvenine başlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Güzel bir yolculuğumuz var.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım neler olacak.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.